Şimdi dolar TL'de yeşil trendin üzerinde kaldık. Bakın burası önemli. 38.50'lerin üstünde kalmamız pozitif. Buranın üstünde kalmamız bizim bir atak geliştirmemiz gerektiğini gösteriyor. Ama tabii Merkez Bankası'nın faizlerinin yüksek olması sebebiyle biraz daha tutuyorlar. Ama Merkez Bankası talebin azalmadığını görüyoruz. Özellikle dolara talebin azalmadığını görüyoruz. Mehmet Şimşek tersini söylese de dolar talebi şu demektir. Eğer yeşilin üstündeyseniz doların talebi yüksektir. Yeşilin altında baskılanıyorsanız merkez tutmaya çalışıyordur. Yeşilin üstüne geçtiyseniz şöyle bakalım. Bakın şuradan itibaren. Bakın şu noktayı düşünün. Burayı görüyorsunuz ne kadar sert hareket gelmiş. Burası neresi? 22 TL'ler. Burası neresi? 38,5 TL'ler. Yeşilin üstünde nasıl o hareketi sert yaptıysa şu anda da aynı potansiyelin üstünde duruyorsun. Şimdi tabii bunu daha yavaş yapmak istiyorlar. Çünkü biraz ellerinde bu iş biliyorsunuz. Sonuçta bakın burada da bir eğim olması gerektiğini konuşmuştuk. O eğim geldi. Yukarı yönlü hareketin eğimi. Bu eğimle devam etmesini beklerim. Şimdi yatay gitse daha tehlikeliydi ama eğimli yukarı gitmesi daha pozitif bir hamle. Gelelim Euro tarafına. Şimdi Euro tarafındaysa 1.17'nin üzerine atabilme çabasıyla geçecek. Trump'ın bütün yaptığı hamleler Avrupa Birliği'nde ve dünyada doların her enstrümana karşı değer kaybetmesi ve Euro'nun değer kazanması ya da diğer para birimlerinin değer kazanması. Şimdi buradaki amaç 1.17'nin üzerine atmak kısa zamanda. Peki atarsa ne olur? Şimdi gelelim çizimlere. Bakın 1.17 şurası görüyorsunuz. 1.16, 1.17. Buranın üzerine attığınızda orta vade 1.47'ler gözüküyor. Görüyorsunuz. Şimdi bu hamle henüz başlamadı ama Trump bunu başlatacaktır. Buradaki amaç şu. Şuranın üzerine attığınızda şöyle bir büyük boşluk var. Bu altın videosunda anlattığım o 4600 hamlesi gibi burada da büyük bir hamle var. O yüzden Euro'nun 1.17'si bütün piyasalar açısından çok önemli bir rakam.